Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da geçen güncellemeyle beraber aslında oyuna eklenip ama menüde, mağazada, dükkanda gözükmeyen Donna'nın yeni Afrikalı Donna kostümünü beraber satın alacağız ve inceleyeceğiz. Birbirinden güzel de 3 maç girip videomuzu Allah'ın izniyle sonlandıracağız arkadaşlar. Şöyle hemen mağazamıza girelim. Bu arada şu kostümü gösterdikten sonra birkaç şey söylemek istiyorum. İsmi Suri Donna'ymış arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tam böyle bir Afrikalı, böyle Afrika'da yaşayan böyle kabileler olur ya, işte kafasına bir şey takarlar, böyle üzerini boyarlar, yüzünü gözünü boyarlar falan gibisinden. Tam onu yansıtmışlar. 250 elmasa bu kostüme sahip olabilirsiniz demişler bize. Biz de birazdan 250 elmasa Suri Donna'nın kostümüne sahip olacağız. Ama ondan önce geçen videoda da söylemiştim Earl'ün yeni kostümü E-Earl videosunda. Çok yakında mükemmel derecede bir sandık açılımı gelecek arkadaşlar. Hem bunun için hem de oyuna iki tane daha çok güzel yeni yeni kostümler getirdiler. Hatta şöyle diyebiliriz. Earl'ün E-Earl kostümünde ne demiştik? Şu hayvanların kostümü yok, şu hayvanların kostümü yok. İşte o hayvanlara hangisine geldiğini söylemeyeceğim. O hayvanlardan birine çok mükemmel derecede hem kostüm hem de kostümün özellikleriyle beraber bir kostüm getirdiler. Onun da videosunu ard arda çekeceğim. Yani bir iki güne kanalımda bulabilirsiniz. Sadece bu videoları kaçırmamak ve bu mükemmel oyunun en sağlam sandık açılımı videosunu da kaçırmamak için videomuza like atıp kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Şurada Donna'nın Suri kostümünü alalım. Hadi o zaman hayırlı uğurlu olsun. Aldım abi. 250 elmas. Normal sıradan bir kostüm. 3D'si 3D'si yok ama şöyle görüntü olarak çok da fena durmuyor aslında. Şöyle bakalım. Çevirelim. Yani Donna'da da aslında 4-5 tane kostüm var ama yani kostüm üzerine kostüm getiriyorlar. Tabii ki de hesabımızı daha güzel göstermek ve bunun görsel güzelliğini zaten ben çok seviyorum. Bir oyunda görsel güzellik ne kadar çok olursa oyuncuyu da oynayanları da o kadar oyuna bağlar kafasıyla ben bütün kostümleri almaya çalışıyorum. Şu an sadece Donna'nın bir kostümü eksik bende. Onun dışında tüm karakterlerdeki kostümler mevcut arkadaşlar. Bunu da Allah'ın izniyle yakında getirirlerse almayı düşünüyorum ters yüzen Donna kostümünü. O an almamıştım, çok pişmanım. Şu an elimde olmayan tek kostüm Donna'nın ters yüzen Donna kostümü. Her neyse biz şimdi Suri Donna'ya bakalım biraz. Duyguları muyguları stabil, hiç böyle yenilikçi bir şey yok. Kafasına yaprak bağlamış, bir iki tane de ip bağlamış. Onun dışında dediğim gibi kuyruğunu, yüzünü, ağzını, gözünü boyamış arkadaşlar. Evet. Fazla da burada lafı uzatmak istemiyorum. Ben şimdi savaşa geçiyorum. Bakalım ilk savaşımızda Suri Donna'nın kostümü nasıl bir uğur mu getirecek, uğursuzluk mu getirecek? Bunu görmek üzere ben savaşa geçiyorum. Dediğim gibi daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve ekstradan da bu yolda beni desteklemek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı olarak da zil bildirimlerini açmayı unutmayın. O zaman ilk maçımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet gençler, ilk maçımız başladı ve 45'lik savaş moduna denk gelmişiz. Hemen şöyle bir korumaları yanında spamlanalım. Bu arada ana menüde bahsettiğim oyuna iki tane daha yeni karakterin kostümünü getirecekler muhabbeti gerçekten İzlenmeye değer bir video olacağını düşünüyorum. Ben de hemen zaten elimden geldiğince hızlı bir şekilde çekip sizlerle o videoyu buluşturacağım en yakın zamanda arkadaşlar. Zaten daha az önce geldim. Şu an sabahın köründe çekiyorum videoyu. Zaten sesimden mesimden anlıyorsunuzdur az çok. Bu arada o adamı çok fena yenmemiz lazım. Dediğim gibi en kısa zamanda çekeceğim, sizlerle buluşturacağım. Ama şöyle de bir değişiklik var arkadaşlar. Ana menüde söyledim mi bilmiyorum da tekrardan bir özet geçmek gerekirse. Oğlum bir dur be, ay seninle de hiç uğraşamayacağım he. Kostüme özellik getirmişler. Mesela bu kostüme sadece görüntü var değil mi? O kostümlerde özellik getirmişler gençler. Yani nasıl diyeyim? Atıyorum çok da böyle bir şey söylemek istemiyorum. Videoda daha iyi anlarsınız diye. Mesela bu Donna'yı düşünün. Şuradan koşuyoruz koşuyoruz, suya giriyoruz, sudan çıkınca hızlanıyoruz. Misal örnek olarak söylüyorum bunu. Bu şekilde kostümün özellikleri mevcut. Bakalım, ben de merak ediyorum. Daha oynamadım. Daha beta hesaba geçip denemedim. Şu an çünkü beta hesaplarda mevcut bu kostümler. Yeni güncellemeyle beraber geleceği için. Dediğim gibi en yakın zamanda sizlerle buluşturacağım. Sizler de bunlardan haberdar olmak istiyorsanız yapmanız gereken videomuzu beğenip kanalımıza abone olup ve sol olarak da zil bildirimlerini açmak. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor oğlum bu herif? Bu arada ben kostümü gerçekten oyun içinde çok beğendim gençler. Yani şöyle bir göstermek gerekirse şöyle görmüş olduğunuz gibi fena durmuyor. Hatta güzel duruyor. Bunu da yakın zamanda kostüm vs kostüm tablomuza ekleriz. Öyle de yeni çıkan kostümlerle karşı karşıya getiririz. Gel bakayım aslan parçası sen, gel gel. Gel şöyle. Alan geliyor oğlum, geleceksin seve seve. Ha, fareler kurtardı seni. Oğlum adamın fareleri o kadar saçma yerde duruyor ki. Yani bana göre saçma, adama göre şanslı bir yerde duruyor. Her attığı fareler sayesinde dodge'lanıyor her attığım. Şöyle bir cam basın bir yandan. Seni birazdan fareler de kurtarmayacak. Al işte. Oğlum kafayı mı yediniz ya? Bir salın beni şurada. Tamam, bunu öldürmek gerçekten 10 numara 5 yıldız oldu da abi adamın koyduğu şeye bak. Hayır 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 hayır, şu adam olmaz. Kaç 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 kaç. Herife bak ya. Tamam, o biraz ateşte yansın. Bir de şunu ya kanka. Vallahi adam kaç. Şu an bayağı yanıyorsun Fuat abi. Ulan her yerde bunlardan var. Oğlum her yerde Frank var. Kanka sen de bizi bir işbirliği yaparız bak. Adamların her yerde Frank var. Bak gel. Beraber çok uyum sağlarız. Şunlar birbirini yesin. Şunu ben alayım.
Ya oğlum vallahi hepiniz çok fena kaşınıyorsunuz ya. Tamam ben de kaşırım. Hiç sıkıntı değil, kaşırım ben de. Frank'a abanıyorum şu an sadece ya. Sen de gel şöyle alanın dışında bir vs atak sen aslan parçası, hayırdır? Ne oldu? 16 seviyesin sözde. Ne oldu ne oldu? Bana onu söyle. Ne oldu? Artist. Şimdi 4 kişi kaldı. Kostüm bence uğurlu geldi gençler. Hem 16'lara karşı üstünlük sağladık, hem güzel güzel muhabbet ettik falan. Daha tabii oynayamadık ama görüntü bu şekilde. Şurada ben o kostümü hiç kimseye pompalıyı kimseye yar etmem, haberiniz olsun. Şunu da ben alayım. Hop sen de öldün kanka. 10 numara 5 yıldız valla. Daha ne isteyebiliriz ki? Bak tek yiyecek hop. O tahtayı koyman hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Bak kafamızdaki yaprakta bile böyle hedef tahtası var kanka. Önüne git sen kutu koy, bariyer kur, duvar inşa et, yapı inşa et, kale inşa et. Yine de ben attığım oku sen onu tam yerine koyarken altından geçir kafana saplar. İlk maçımız güzel bir şekilde noktalarım. Evet arkadaşlar. Kostüm bence güzel geldi, uğurlu geldi. Güzel güzel ilk maçımızı kazandık. Şimdi Suri Donna kostümüyle ikinci maçımıza geçelim. Bakalım bu ikinci maçta bizi neler bekliyor. Daha sıkıntılı, daha yüksek levellerle VS'de bize uğur getirip kazandıracak mı? Bunu görmek üzere ikinci maçımıza geçelim. Hadi bakalım ikinci maçta görüşürüz. Evet, ikinci maçımız da başladı arkadaşlar. Bakalım bu maçta nasıl bir savaş olacak? Bunları hep beraber birazdan göreceğiz. Abi Nix'ler yine etrafımızı sarmış. Her şeyimizi çalacaklar gibi duruyor. Sakın oğlum sakın. Oy oy oy. Abi bunu da ben alabilir miyim? Şu altın bombayı ben alsam hiçbir şey istemiyorum ya. Ha Nix geldi.
Çalan bu namussuzu da öldürmem lazım. Oo, 14'ler orada kapışıyor mu? Vallahi kapışıyorlar ha. İkisini de biz öldürdük. Hadi bakalım sıradaki nerede? Hayırdır lan, kime vuruyorsun oğlum sen? Gel buraya gel. Öyle ağlatacağım seni ben. Bekle. Oğlum vursanıza oğlum, siz de vurun biraz. Herifler bak hep bana hep bana. Biraz siz de vurun da en azından bir kaideniz olsun yani gözümüzde. Şu 14'ü bir ortadan kaldıralım. Sıra geldi bu heriflere. Ha böyle ortada gezeceğim arkadaşlar. Sadece gezeceğim. Hop ham. Bu da öldü. 10 numara 5 yıldız. Niye kızıyorsun oğlum? Gitsene ateşe. Adam hala kızıyor ya.
Öleceğim mi dostum? Ya ateşe öleceksin ya da Suri Donna'nın öyle o kovalama özelliğine maruz kalıp patates olacaksın. İkinci maçımızda bu şekilde noktalamış olduk arkadaşlar. Gerçekten kostüm mükemmel. 10 numara böyle şey sağlıyor insana. Böyle oynama isteği sağlıyor. Yani çok abartarak da konuşmak istemiyorum. Güzel ama böyle çok da şaşalı mükemmel derece değil. Yani bir 3D kostüm yerini tutmaz. Bunda zaten hemfikiriz diye düşünüyorum. O zaman lafı burada daha fazla uzatmayalım. Suri Donna ile 3. ve son savaşımıza geçelim. Bakalım bu 45'lik modda 3. savaşta bizi neler bekliyor? Yine milleti birbirine kırdıracak mıyız yoksa direkt aralarına girip 10-15 kill çıkarabilecek miyiz bu savaştaki gibi? Bunu görmek üzere 3. ve son savaşımızda görüşürüz. Evet, 3. ve son savaşımızda başlıyor gençler. Hadi bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Dediğimiz gibi şimdi bunu anlayacağız. Ama şurada bir tane hırsız mı var? Abi hırsızları bırak, burada bizi var ya çok yaşatmazlar. Adamların zaten buzul mekan, onların mekanı ve elimizde yaydan başka hiçbir şey yok. Oğlum şunu bak çalma. Şunu sal bana. Tamam, şu güzel. Şunu da alalım hemen. Hayda hayda. Şunu hak ettin kanka sen. Gerçekten bunu hak ettin. Şimdi geliyor musun bana? Şu bir. Hop şu iki, tamam, canını yedik en kötü. Sen beni kovalayacaksın. Gel kovala bakayım gel. Aslanım gel. Gel kovala beni. Hadi bakayım. Oy yalnız direkt tek yedi. Yemin ediyorum var ya, Donna çok yavaş mavaş diyoruz ama yani tank karakterler biliyorsunuz ki arkadaşlar yakından eritiyor. Direkt tek yedi fark ettiyseniz. Adamda bak altın pompalı varmış. Gümüş yay vardır en kötü. Şu an yayı göremiyorum cam bastığım için, bakacağım şimdi. Yay gözükmüyor da yayı da vardı yani. Böyle gümüş yayı falan vardı herifin. Bombası da var mıydı yok muydu tam göremedim ama büyük ihtimal ki vardır. Onu da zaten kullanamadan tek atarak işini bitirdik arkadaşın. Şimdi şuralarda biraz dolaşalım. Çünkü sıkıntılı rakipler var. O yüzden çalıda bitecek zaten alan büyük ihtimal ya da müzede bitecek. Buralarda bir şekilde cover alacağız kendimize. Pusuya yatacağız. İşimizi göreceğiz diyebiliriz. Aa bak bu 16 seviye gerçekten çok sıkıntı. O adamı da tanıyorum. Sağlam da şeyle oynar. Yani onu güzel bir şekilde öldürmemiz lazım. Bir iki kişinin daha vurması lazım. Çünkü adam gerçekten güzel şeyle oynuyor. Benim de canım falan çok müsait değil. Yani bir altın bombam olsaydı gider direkt dalardım ama helyum kutusu var mı tam onu da görmedim. Neyse dalacağız bir şekilde ya. Gel bakayım buraya sen gel. Ben sana tek yeterim oğlum, hayırdır. Şöyle bir cam basayım. Hop tek. Lan öl artık be kardeşim be. Tamam bunu çaldık, güzel. Sana hayırdır birader. Tamam bunu da 10 numara öldürdük. Oğlum bak yürü git şuradan. Alırım façanı bak senin. Şu adam bize vuracak mı bilmiyorum da benim seri bir şekilde can yenilemem lazım.
Şu an biraz da fokus oynayacağım abi. Kim kimden kim kimden değil hiç bilmiyorum. Herkes aniden ihanet edebilecek kapasitede burada. Adamı ben vurdum o kadar ya. Ölsen oğlum. Oy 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 abi şu bak o adama o canı vermeyin. O canı vermeyin o adama. Ya bu kim lan? Şu bir ölsün abi. Beni ısıracak zaten bu herif. Şöyle tak diye bir tane vursam 10 numara ısırdık valla. Şey ısırdık diyorum. Tutturduk. Şunu da al kanka. Tüh kaçırdık. Şimdi bak benim arkadaş, yani arkadaş dedim şu oyundaki ittifak kurduğumuz film, onu ısırması lazım. Şurada birisi var. Tamam 10 numara. Ben yakıyorum, o adam bildiğin ısırarak ısırarak bir şey yaparaktan oraya doğru itiyor. Aman abi aman. Adam tek ısırıkta tek can alıyor bildiğin. Oy var ya yaktık onu. Bildiğin var ya köfte yaptık adamı, köfte. Balıktan köfte olur mu demeyin arkadaşlar. Oluyormuş gördüğünüz gibi. Şunu şuraya bir koyalım da. Biri gelir illaki yakalanır bir şekilde. Gel lan buraya, hop tek. Kim kaldı dostum? Seni de birazdan öldüreceğim. Hiç bana acındırma naraları atma. Tamam şunlar birbirini yesin bakayım ya. Oo adama bak lan. Çıkıyor musun, öldüreyim mi? Tamam. Bu arkadaşa da buradan selam olsun. Kim olduğunu bilmiyorum ama. Tak diye vursam seni de öldürsem tüh öldüremedik ya. Neyse zaten canı da varmış, ayıp da olurdu. Öylesine atayım dedim. Zaten o da tutmadı, tutmadı da güzel oldu. Evet son savaşımızda bu şekilde noktalamış olduk arkadaşlar. 9 kill. Gerçekten kostüm güzel, uğurlu da geldi diyebiliriz. Girdiğimiz 3 maçta takır takır aldık. Donna'mızı da kaç? 1312 kupaya taşımış olduk direkt. Şöyle bir menüye tıklayalım. Evet arkadaşlar dediğim gibi sizler ne düşünüyorsunuz karakterin kostümü hakkında? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi yakında çok sağlam bir sandık açılımı sizleri bekliyor. Bunun için kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmanız yeterli ve daha fazla kişiye hitap etmemiz ve beni desteklemeniz için de videomuza like atmanız yeterlidir. Şöyle son kez ana menüde döndüreyim kostümü. 250 elmas bence çok da bir şey değil gençler. Yani gönül rahatlığıyla verebilir. Kostümleri satın alabilir. İleride de hesabınızı satma durumu olursa bu kostümler artı 10 artı 20 lira cebinize kar sağlamış olabilir diyerekten videomuzun yavaştan sonuna geliyorum. Evet bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla dediğim gibi bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve yeni gelecek kostümlerin videosunu, ekstradan bu sandık açılımların videosunu görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup zil bildirimleri açıp ve son olarak da videomuza like atabilirsiniz. Şu an ekranın köşesine çıkan kutuya tıklayarak da hem çektiğim bir önceki bu videoları izleyebilirsiniz. Hem de orada onları da izledikten sonra like atarak orada da beni desteklemiş olabilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.